Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Milyonlarca müminin oruç tuttuğu, sahura kalktığı, iftar ettiği, omuz omuza namaz kıldığı, aynı dil ve kelimeler ile yüce ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okuduğu, teravih kıldığı Ramazan ayı eşsiz bir fırsattır. Ramazan bütün insanlar için bir yeniden İslam'da diriliş ayıdır. Yardımlaşmanın, paylaşmanın ve dayanışmanın ayı olan mübarek Ramazan'ı her yıl olduğu gibi bu senede dolu dolu geçirmek niyetindeyiz.